Eğer duygularınız yoğun, yorucu bir hız treni gibi ise, yükseklerde kendinizi enerjik ve yenilmez, düşüklerde ise bitkin ve umutsuz hissediyorsanız, bipolar bozukluk olarak bilinen hastalığa sahip olabilirsiniz. Bipolar bir beyin, ruh hali, enerji ve işlev görme kabiliyeti gibi şeylerde çok ciddi dalgalanmalar yaşar. Yaklaşık her 40 yetişkinden birini hayatlarının bir döneminde etkiler ve genellikle nesilden nesile aktarılır. Önceleri manik depresyon olarak da bilinen bu durum, genellikle anksiyete gibi tanımlanmasını zorlaştıran diğer sorunlarla el ele ortaya çıkar. Bu konuda daha fazla bilgi edinmek için bu nöroatipik özellikle yaşayan, müziğe derin sevgi duyan bir genç olan Ben'e bakalım. Ben kendi yaşındaki birçok çocuk gibi okula gitmekte, bir grup arkadaşa sahip ve grubuyla müzik yapmaktadır. Bir gün çalışmalardan döndükten sonra bir şeyler değişir. İlk manik dönemine giriş yapar. Mani sırasında Ben belirli bir nedeni olmaksızın kendini yenilmez ve coşkulu hisseder. Aklından binlerce düşünce ve bir o kadar da gelecek planı geçer. Tabi bunların hepsi de gerçekçi değildir. Günlerce yorulmadan çalışır ve neredeyse hiç uyumaz. Heyecanla arkadaşlarını arar ve saatlerce konuşur. Konuları o kadar hızlı değiştirir ki kendisi bile takip edemez. Ben annesinin kredi kartıyla düşüncesizce bir sürü şey aldıktan sonra annesi ona karşı çıkar. Ancak pişman olmak yerine Ben öfkelenir. Bir hafta sonra her şey aniden değişir. Ben depresyona girer. Artık kendini bitkin hissetmektedir ve bütün gün yatakta yatar. Kalktığındaysa yaşamaya değer hiçbir şey bulamaz. Giyinmek gibi basit bir düşünce bile anlamsız gelir ona. Ayrıca iştahsızdır ve sık sık öğünleri atlar. Ben müziğe olan tüm ilgisini de kaybettiğinden çalışmalara gitmez. Ve daha sonra bunun için kendini suçlu hisseder. Kendine değersiz bir arkadaş olduğunu söyler. Bu kendini en kötü hissettiği ve karanlık düşüncelere kapılmaya başladığı zamandır. Bipolar bozukluğun semptomları her vakada farklı görünür. Bu nedenle teşhis edilmesi çok zordur. Ve tüm ruhsal bozukluklar gibi sadece bir spektrum üzerinde tanımlanabilir. Geleneksel olarak kabul edilen 3 tip var. Bipolar 1, bipolar 2 ve siklotimi. Bipolar 1, bir hafta veya daha uzun sürebilen ve bazen riskli kararlar nedeniyle hastaneye gitmeyle sonuçlanan yoğun manik ataklarla karakterize edilebilir. Bunları depresif bir dönem takip eder. Bipolar 2, daha az yoğun hipomanik dönemlerle karakterizedir ve 3-4 gün sürer. Ancak karanlık fikirler ve kendine zarar verme ile derin depresif evreler görülebilir. Siklotimi, hipomani ve hafif depresyon dönemleri arasındaki ruh hali değişimleriyle tanımlanabilmektedir. Bipolar 1 ve 2'nin duygusal değişimleri haftalara yayılabilirken, siklotiminin iniş çıkışları genellikle daha kısa sürelerde, hatta aynı gün içinde kendiliğinden gerçekleşir.
Bu durum genellikle atakların yoğunluğunu ve sıklığını azaltan antipsikotikler ve duygu durum dengeleyicilerle tedavi edilir. İlaçlar genellikle günlük faaliyetlerin dengelenmesine yardımcı olmak, madde kullanımını ve nüksetmeyi azaltmak için psikoterapi ve psikoeğitim ile birleştirilir. Ben gibi insanlar ilk teşhis konulduğunda genellikle çaresiz hissedebilirler. Ancak sonunda tatmin edici hayatlar yaşayabileceklerini, aile kurabileceklerini ve başarılı kariyerlere sahip olabileceklerini fark ederler. Hatta bazıları sıra dışı beyinlerinin onları daha yaratıcı yaptığını düşünüyor ve sanat alanında kariyer yapmayı seçiyorlar. Bipolar bozukluk hakkında sen ne biliyorsun? Bu hastalığa sahip misin veya çevrende sahip olan birini tanıyor musun? Bu hastalıkla başa çıkmaya çalışanları desteklemek için bir fikrin var mı? Aşağıdaki yorumlarda bize deneyimlerini ve düşüncelerini anlat. Bu arada kanalı desteklemek isteyenler için katıl butonu artık aktif. Detaylar açıklamada. Videoyu faydalı bulduysan diğer videolarımıza da göz at ve abone ol. Patreon'dan da bize destek verebilirsin. Daha fazla bilgi, eğitim materyalleri ve videoların orijinalleri için web sitemizi ziyaret et.